Güvenlik kamerasının tarihini tekrar baştan yazmaya geldik. Abiler, yeni model polis sirenli çakarlı. Üst segment bir altı megapiksel efsane üç adet güvenlik kamerası, bir adet güvenlik kamerasının üzerinde hala hazırda kullanabiliyorsun. Duvar bağlantı aparatını ister dikey bağlantı yap, ister yatay bağlantı yap. Altta bir adet altı megapiksel, üstte çift altı megapiksel kamera var. Gel abi böyle benle canlı canlı sizin için bir tane test etmek için hemen kurduk. Bak abi, yapman gereken tek bir işlem var. O da adaptörü, şurada gönderdiğim adaptörü prize takman. Polis sirenli, çakarlı, alarmlı üst segment bir adet altı megapiksel güvenlik kameranla geliyor. Sokak aydınlatma, ışıklandırmaların hepsini açıp kapatabiliyorsun. Ayarını yapabiliyorsun. Her şeyini yapabildiğim bir güvenlik kamerasından bahsediyorum. Ben karşıya gideceğim. Gel benimle birlikte. Gel abi, gel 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 gel. Gel böyle ekranı göster. Bak abi, altı megapiksel üç adet gece görüşlü. Geceyi şu anda İzmir'de karanlık. Geceyi gündüz eden ve üstüne üstlük toplamda sekiz x zoom yapıp hareket ettirebildiğim bir güvenlik kamerasından bahsediyorum. Netliğine gel. Efsane başyapıt ürünlerimizden biridir. Kamerayı istediğin yere çevirebilirsin. Yukarı aşağı çevirme, her şeyi yapabilirsin. Bir şehri yönetebilirsin. Devriye atma özelliği, altta bir kamera, bir altta kamera daha, panoramik kamera, üstte bir kamerayla birlikte zirve bir güvenlik kamerasıdır. Polis sirenli, çakarlı bir güvenlik kamerasıdır. Sokak aydınlatmasını istediğin zaman açıp istediğin zaman kapatabildiğin üst segment bir güvenlik kamerasıdır. Bak abi, sireni, polis çakarı, her şey üzerindedir. Fiyatlar abi yorumlardadır. Herkesi fiyatlar için canlı canlı yorumlara bekliyorum. Dev kampanyam vardır, tanıtım fiyatı.